Değerli misafirlerimiz, kıymetli köylülerimiz ve uzaklardan gelen dostlarımız. Boğaziçi Köyü olarak düzenlediğimiz geleneksel Hingal Şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hem kültürümüzü yaşatmak hem de dostluklarımızı pekiştirmek için burada toplandık. Geleneklerimizin simgelerinden olan hingalimizi paylaşacak, türkülerimizle, oyunlarımızla, yarışmalarımızla dopdolu bir gün geçireceğiz. Programımızın ilk konuşmasını yapmak üzere Boğaziçi Köyü muhtarımız Sayın Sinan Özdemir'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamımız, Sayın İlçe Emniyet Müdürümüz, Sayın Müftümüz, değerli daire müdürlerimiz, kıymetli muhtarlarımız, İl Genel Meclis üyelerimiz, ilçe siyasi parti başkanlarımız, çok değerli misafirlerimiz ve sevgili Boğaziçi Köyü halkı ile yurt içi ve yurt dışından gelen tüm misafirlerimiz, hepinizi en içten sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün köyümüzün tarihine güzel bir not düşecek, ilk kez düzenlediğimiz Boğaziçi Köyü Hingal Şenliği için bir aradayız. Boğaziçi Köyü sadece taşından, toprağından ibaret değil, asıl zenginliği siz değerli insanların gönül zenginliğidir. Şenliğimize destek veren Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Çorum Valiliğine, Çorum İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne, İl Müdürü Sayın Sümeyra Bektaş'a, Genç Turizmciler Derneği'ne ve bu projeyi hazırlayan Çorum İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nde görev yapan köylümüz Sayın Zeki Kaya'ya özellikle teşekkür ediyorum. Ayrıca şenliğimize renk katan Çorum Halk Eğitim Merkezi folklor ekibine, müzikleriyle bizleri coşturan sanatçımız Emine Şanoğlu ve ekibine, müzisyenimiz Emre Çetin'e ve bugün bu lezzet şölenini bizlere yaşatan, emekleriyle hingallerimizi hazırlayan tüm kadınlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Sizlerin emeği, alın teri ve sevgisi olmadan bu şenlik bu kadar güzel olamazdı. Şenliğimiz geçmişten gelen geleneklerimizi yaşatmak, çocuklarımıza ve kültürü aktarmak, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek için bir vesiledir. Hepimiz aynı sofraya oturuyor, aynı duygularla sevinçlerimizi paylaşıyor, aynı dualarla bereket diliyoruz. İşte köyümüzün asıl gücü bu dayanışma ruhudur. İnşallah bu şenlik bundan sonra her yıl aynı coşkuyla ve daha da büyüyerek devam edecektir. Bu güzel günü hazırlayan, emek veren, katkı sağlayan herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Misafirlerimize Boğaziçi Köyü'ne hoş geldiniz diyor. Burada güzel anılar yaşamanızı temenni ediyorum. Allah muhabbetimizi, birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Şenliğimiz hayırlara vesile olsun. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi sahnede Çorum Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları Folklor ekibi var. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Atalım mı arkadaşlar? Atalım. Ne atalım? Mağara. Kime? Herkes sevdiğine.
Çirkin demeseydim, lal olaydı ağzım dilim, sana çirkin demeseydim. Kız o saçlar taranır mı? Sarı renge boyanır mı? Kız o saçlar taranır mı? Sarı renge boyanır mı? Gidip yar ele vardı, gönül buna dayanır mı? Gidip yar ele vardı, gönül buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözler sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı Dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı.
Evet, bütün misafirlerimizi oynamak için şöyle buyursunlar. Oturmaya mı geldik lütfen? Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye, haydi eğmeye, gelme. Pınar'a gel ki görem, Pınar'a gel ki görem, el uzat ki gül verem. Dur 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 sana, dur bir haber var sana. Aramızda dağlar var, aramızda köyler var. Ben seni nasıl görem? Dur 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 sana, dur bir haber. Evet sevgili muhtarım, sen de buyur alay lütfen. Üsküdar'da kalan yine seni ben alırım. Üsküdar bağlı derem, 5 gün buğday mı derem. Bugünlük burada kalan, haydi hızlanalım. Ama şindik şindik, hasso bellik bellik, ama şindik. Jane jane jane, işte meydane, iyi günün dostu, nereden Hasan Erzincan yolu Terdan Erzincan yolu masal Hasan. Oy desinler desinler, oy desinler desinler, seni de bana versinler.